Ay. Ay. Aa, neredeydi? Ee, tamam. Ya yeğenim merhaba. Ne haber? Ne haber yeğenim? Ya şimdi sushi muşi var ya, onları bunları bırakacaksın. Alternatif yiyecekleri, fast food'u fast food'u bırakacaksın kardeşim. Onları hepsi edeceksin onları. Ya sen onu bırak da şeyi söyle. Sen götte sever misin? Götte piyaz mı seversin? Götte tereyağı mı seversin? Götte zeytinyağı mı seversin? Ne seversin onu söyle yeğenim. Biraz harbi olalım. Bak biz neyiz? Götteciyiz. Ee, düşündün mü biraz? Nasıl seversin? Götte ketçap mı seversin? Götte mayonez mi seversin? Ya bana sorarsan ben götte piyazı hiçbir şeye değişmem. On numara yiyecektir o. Götte götte. Götte piyaz. Kardeşim karar verdin mi? Sushi muşi bırak, alternatif şeyleri bırak ya. Sağlık mağlık hepsi trend onların ya. Ee, ha sen çiğ götte mi seviyorsun? Çiğ götte mi seviyorsun? Ha tamam. Ben yine de ara sıra götte tereyağı severim. Ya götte iyidir tereyağı. İyi iyi iyi.